Son günlerde sosyal medyada yayılan iddialar, Türk televizyon dünyasının en tanınmış isimlerinden biri olan Burak Özçivit'i yeniden gündemin merkezine taşıdı. Kulislerde dolaşan haberlere göre, ünlü oyuncu tüm mal varlığını elden çıkarıyor ve ailesiyle birlikte Türkiye'yi terk etmeye hazırlanıyordu. Ancak bu söylentiler kısa sürede büyük bir karmaşaya yol açtı. Burak Özçivit, sessizliğini daha fazla koruyamadı ve hakkındaki iddialara noktayı koydu. Oyuncu, söylentilerin tamamen asılsız olduğunu belirterek, "Ben ülkemden gitmiyorum. Türkiye benim evim, köklerim burada," ifadelerini kullandı. Son dönemlerde kariyerinde büyük başarılar elde eden Burak, aynı zamanda özel hayatıyla da sık sık gündeme geliyor. Eşi Fahriye Evcen ile birlikte magazin dünyasının en çok konuşulan çiftlerinden biri olan ikili, sosyal medyada geniş bir hayran kitlesine sahip. Ancak popülerliğin bedeli, kimi zaman yanlış haberlerle mücadele etmek oluyor. İddialar, Burak'ın yurt dışındaki yatırımlarını artırdığı ve bu yüzden Türkiye'deki mülklerini sattığı yönündeydi. Özellikle oyuncunun İstanbul'da bulunan lüks evini satışa çıkardığı yönündeki söylentiler, hayranlarını endişelendirmişti. Ancak Burak, bu haberleri açıkça yalanlayarak, "Ben hiçbir yerden kaçmıyorum. Sadece işim gereği yurt dışında da projelerim var," dedi. Oyuncunun bu açıklaması, sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Hayranları, Kare Burak Özçivit etiketiyle destek mesajları paylaşarak, onun her zaman Türkiye'nin gururu olduğunu vurguladı. Burak Özçivit, son yıllarda, Kuruluş Osman dizisindeki performansıyla sadece Türkiye'de değil, uluslararası arenada da büyük bir başarı elde etti. Dizinin dünyanın dört bir yanında yayınlanmasıyla, Burak global bir yıldız haline geldi. Bu popülerlik, bazı çevrelerin onu hedef haline getirdiği yorumlarına neden oldu. Bazı hayranlar, çıkan söylentilerin Burak'ın imajını zedelemek için kasıtlı olarak yayıldığını düşünüyor. Sosyal medya kullanıcılarından biri, "Burak ve Fahriye her zaman Türkiye'yi temsil eden en zarif çift oldu. Bu tür haberler tamamen kıskançlık ürünü," yorumunu yaptı. Öte yandan, Burak Özçivit'in geleceğe dair planları da merak konusu. Ünlü oyuncu, yeni projeler için farklı ülkelerden teklifler aldığını doğruladı. Ancak şunları da ekledi, "Benim önceliğim her zaman Türkiye'de üretmek. Türk dizilerinin dünyaya açılmasından gurur duyuyorum." Oyuncunun bu sözleri, birçok kişiye umut verdi. Çünkü Türkiye'den çıkan dizilerin küresel çapta gördüğü ilgi, yerli sinema ve televizyon sektörüne büyük katkı sağlıyor. Burak'ın kariyerindeki istikrarlı yükselişi, onu yalnızca bir oyuncu değil, aynı zamanda Türkiye'nin kültürel elçilerinden biri haline getirdi.
Onun başarısı, genç oyuncular için de ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Bazı magazin yazarları, Burak'ın bu tür haberlerle başa çıkma biçimini, örnek alınması gereken bir duruş olarak değerlendirdi. Sessizliğini koruyup doğru zamanı beklemesi, ardından net ve olgun bir açıklama yapması, hayranları tarafından büyük takdir topladı. Fahriye Evcen de bu süreçte eşine tam destek verdi. Çift, sosyal medya hesaplarından birlikte paylaştıkları mutlu anlarla, dedikodulara dolaylı bir yanıt vermiş oldu. Bu paylaşımlar, takipçileri tarafından, sevginin sessiz gücü olarak yorumlandı. Bazı iddialara göre, Burak Özçivit'in yurt dışında yeni bir dizi projesi için görüşmeler yaptığı da biliniyor. Ancak oyuncu, henüz kesinleşen bir anlaşma olmadığını belirterek, her şeyin zamanı var. Benim için en önemlisi kaliteli işler yapmak, dedi. Oyuncunun bu tutumu, onun kariyerine olan ciddiyetini ve profesyonelliğini bir kez daha gözler önüne serdi. Çünkü Burak Özçivit, sadece görünüşüyle değil, aynı zamanda karakteriyle de birçok kişiye örnek oluyor. Türkiye'deki sinema eleştirmenleri, onun sanatına duyduğu
Saygının uzun ömürlü bir kariyerin anahtarı olduğunu düşünüyor. Her rolünde titizlikle çalışan oyuncu, izleyicisine daima samimi bir performans sunmayı hedefliyor. Giderek büyüyen küresel hayran kitlesi, Burak'ın her adımını yakından takip ediyor. Bu durum, söylentilerin neden bu kadar hızlı yayıldığını da açıklıyor. Ancak oyuncu, bu ilgiyi olgunlukla karşılayarak, hayranlarına, doğruların her zaman kazanacağına dair güven verdi. Kısacası, Burak Özçivit hiçbir yere gitmiyor. O, Türkiye'nin yetiştirdiği en parlak yıldızlardan biri olarak ülkesine ve sanatına sıkı sıkıya bağlı. Yanlış haberler gelip geçici ama onun emeği ve duruşu kalıcı.